Dostlarım, dostlarım, selamlar herkese. Ufak bir ara vermiş olduk yani. Dün planda yoktu ama eve geç döndüm, videoda çekemedim. Twitter'dan bilgilendirmiştim. Dünü birazcık es geçmiş gibi olduk. Bugün kaldığımız yerden devam ediyoruz. Zaten piyasada çok da bir şey kaçırmıyoruz yani rulet masası edasında bir piyasa var. Yani bugün yine çok dalgalanma yaşadığımız gün oldu. Şöyle bakın. Neredeyiz? Şuradayız değil mi? 8, 9. Ha. Bu saatlik mi ya? Bugün ayın kaçı? 8'i. Okey. Yani şuradan bakın. Dipten tepeye %2'lik hareket yaptık. Sonra aşağı bir %2 daha yaptık. Öyle bir gündü yani. Yine %2 marjların olduğu, sık sık git gel yaşandığı, endeks kendi halinde iş yaparken hisselerin ezildiği bir günü geride bıraktık. Alıştık yani artık. Herkes dönen dolaplarının farkında, herkes müdahale edilmesini bekliyor. Ne zaman müdahale edecekler? Masadakiler ne zaman artık biz doyduk bize yeter deyip kalkarlarsa o zaman piyasa birazcık kendine geleceklerdir. Yani doyarlar mı bilmiyorum. Ona da siz karar verin sevgili dostlarım. Saatlikte şöyle bir tobo var. Bakın. Bunun çalışması için şu seviye üzeri bir kapanış görmek lazım diye düşünüyorum. 9160. Aşağılara 9000 destek seviyemiz arkadaşlar. Kabaca 9000 diyebiliriz buraya. Destek seviyemiz iki taraftan bir tarafa bir kırılım bizde yön belirlememize sebebiyet verecektir. Neden olacaktır. Şöyle arada bir sıkışma var şu an gördüğünüz gibi. Bu kırılım kısa vadede yönü belirleyebilir diye düşünüyorum. Açıkçası ben yukarı yönlü gitmeyi bekliyorum. Yani gördüğümüz seviyeler 8850'ler dip olarak kalmalı artık. Umarım buradan yukarı yönlü dönen bir endeks görürüz. Endeks bazında öyle uzun uzun konuşacak bir durum yok. Ben buralardan zaten stoplamayacağımı, güvendiğim hisselere mümkün mertebe ekleme yapacağım. Onun haricinde günlük trade'lerle devam edeceğimi söylemiştim. 8800'e inmiş endekste ben bir stoplama yapmam. Birazcık daha dişimi sıkarım. Ekranı kapatırım. Biraz görmezden gelirim ama stoplama yapmam. Buralardan da hiçbir şekilde mal vermeyi düşünmem arkadaşlar. %10 daha düşsün elimdeki hisseler. %15 daha düşsün. Zaten buraya kadar düşmüşler. Çok problem değil. Olabildiğince trade yapabilmek, şartlar el verdiğince, piyasa el verdiğince ve mümkün mertebe nakitle ekleme yapmak şu an için en mantıklı senaryo gibi geliyor bana sevgili dostlar. Hisselere geçelim. Hisselere geçmeden önce katıl tarafına dahil olmayan arkadaşlar varsa onlar için bir hatırlatma yapayım. Arkadaşlar bakın şuradan YouTube katıl butonuna tıklayıp Dantes kulübüne dahil olabilirsiniz. Burada 80'i aşkın video var. Haftada iki tane, bazen haftada 3 tane video paylaşımı yapıyorum. Ve Hem haftanın takip listesini beraber takip ediyoruz. Beraber kripto analizleri yapıyoruz. İndikatör anlatımları yaptığım, sektör analizleri yaptığım geniş çaplı bir video içeriği var. Kısa vade trade hisselerini de burada yine sizlerle paylaşıyorum ve beraber takipte bulunuyoruz. Bu alanın yeni videosu ya bu akşam gelir saat 10'dan sonra ya da yarın kesin olarak gelir. Yeni video bugün veya yarın kanalda olacak arkadaşlar. Haftanın takip listesi videosu. Siz de YouTube katıldan Dantes Kulübü'ne katılarak aramızda yer alabilirsiniz sevgili arkadaşlar. Onun haricinde finansal danışmanlık hizmeti almak ya da DANTES Price Action eğitim setinden yararlanmak isterseniz de mail aracılığıyla bana ulaşabilirsiniz. Kanala abone olmayı, videoyu beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmazsanız çok sevinirim. Haydi hisselere geçelim. Şimdi şöyle bir gün bakın, endeks 0.15 kapattı, 0.15 yeşil kapattı. Yeşil hisselerin ne kadar az olduğu bir gün. CVK tavanladı. Ama benim şahsen çok yakın takip ettiğim bir şirket değil biliyorsunuz. Yani bir operasyon hissesi olduktan sonra ben saldım CVK'yi. Yani en kötü ihtimalle şu 200 günlük ortalama bu kadar sert kırıldığında bence stoplanmalıydı, stoplanma imkanı varsa. Hatta ben yükselen trend paylaşmıştım hatırlarsanız. O yükselen trend kırılınca stoplanmanın doğru olduğundan, ta şuralarda bakın stoplanması gerektiğinden bahsetmiştim CVK'nin. Sonrasında da olanlar oldu zaten. 235 TL destek noktamız artık 323 TL direnç noktası. Şu düşen yapının, düşen swing noktanın Fibonacci'si burada yer alıyor arkadaşlar. Burayı takip edebilirsiniz. Buradaki seviyeler kritik olacaktır. Bence döndü demek için erken. Yani benim hala uzak durduğum bir şirket. Buradan %50 yapsa da ah vah etmem yani kaçırdım diye. Onu söylemiş olayım. Link bence günün en güzel şirketiydi yani. Beklediğimiz bir hareketti. Güzel de bir yükseliş oldu. MA 200'den tepki, 453'ten 530'lara çok güzel bir hareket. Şimdi kritik bir noktada kapattı. Ama burada güçlü kapatması benim hoşuma gitti. Yani kritik bir noktadayız ama güçlü bir kapanış geldi. Tepeye çok yakın. Yani temas ettik kanal zirvesine ama satış da yemedik. O bakımdan iyi bir kapanış oldu. Yarın için endişemi az çok tahmin ediyorsunuzdur artık. Yukarı bir iğne, aşağıda bir kapanış olmaz umarım. Yarın tek isteğim 545 üzeri kapanış olsun. Yani %6-7 olmasına da gerek yok. %1'lik bir yeşil mum bile, yani %2'lik bir yeşil mum bile bizi yarın ihya edecektir arkadaşlar. Linkte takip ettiğim seviye bunlar. Güzel ilerliyoruz. Sert düşmüştük. Sert toparlayacağız inşallah link tarafında. CarrefourSA'da o kırılım nihayet geldi. 115 TL artı 5.5'luk yine çok güzel bir kapanış da CarrefourSA'dan geldi. Kırılım dün gelmişti bakın. Bugün üzerine artı 5.5 koyduk. 121-126 aralığı hem yatay direnç hem MA200 olduğu için ilk önemli dirençleri, yani burada bizim önümüzde ortalama olarak %5 %10 aralığında bir marj daha var. O bölgeler geçilirse ben 150'lerin ilk hedef olacağını düşünüyorum. Çünkü güzel bir dipten kalkış hikayesi de var. Görüntüsü de var. Büyük bir Quasimodo görüntüsü de var. O bölgelerde belki kısa bir realizasyon düşünülebilir kısa düşünenler için. Ben şu an o seviyeleri takip edeceğim ama görüntümüz güzel CarrefourSA'dan. BİM çok güzel bir geri alım programı başlattı BİM. Geri alım programı başlatan şirketleri seviyoruz bildiğiniz gibi. Ve bugün güzel bir yükseliş vardı. MA200 burada, MA200 hemen dibinde. Çok güzel bir tepki. Bunun üzerinde akümüle olan şirketleri ben çok beğeniyorum zaten. 200 günlük ortalama üzerinde akümüle olan şirketler genelde yukarı patlak veriyor. Ben BİM'den de bunu bekliyorum. 530'lara kadar bir hareket bekliyorum açıkçası. Yeter ki 456 TL'yi dip yapmış olsun. Onun haricinde BİM'de yönün yukarı olduğunu düşünüyorum arkadaşlar. Görüntü bence gayet güzel. Pegasus 230 TL bugün nispeten böyle direnmeye çalışan şirketlerden birisiydi Pegasus. Hala yükselen trend üzerindeyiz ama 238,5 direncinin de altındayız. Güncel destek noktamız 220 TL. 238,5 üzeri kapanışlar lazım bize toparlanabilmek adına. Tüpraş 153.7. Tüpraş da yani buradaki desteği çok fazla tahrip etti diyelim. Çok tahrip etti buradaki desteği. Burada bir mücadelesi var yani. Hatta neredeyse bir bobin bile oluşturmaya çalışıyor. Yani bobin diyemeyiz ama bir çabası var yani. Burada bir ayı boğa savaşından rahatlıkla söz edebiliriz Tüpraş için. Yani şöyle iyi bir mumla 158,5'ların üzerine atsa ve kanalın içine girse harika olacak. Ama şu an onu yapamadı. Beklentimiz bu Tüpraş'ta. Aşağı dönüp de 150 altına bir kapanış yaparsa görüntü bir anda çok kötüye evrilir. Zaten kanalın altında olmamız negatif. Bir de buradaki o bobinimsi yapıyı aşağı kırarsa hoş bir görüntü olmaz arkadaşlar. Tüpraş'ta yani önümüzde iki tane senaryo var. Ya kanalın içerisine girecek ya bobini aşağı kıracak. Umuyorum ki kanalın içerisine yeniden girer sevgili dostlar. Devam edelim. Doğuş, yani Doğuş kanal diyorum. Trend çizgisi üzerine attı. Dur şunu bir düzeltelim. Hı. Trend çizgisi üzerine attı. Sonra yeniden kaybetti. Yani seviyeleri artık hani o teknik işlemiyor yazıyor ya yorumlara bazı arkadaşlar ki bunu ben de söylüyorum. İşte onları haklı gösteren konular. Normalde buradan bir düşenin onayı alınır, ne bileyim yukarı çıkılır, yükseliş için retest yapılır ama seviyeler o kadar önemsiz ki hisseler kafalarına göre takılıyorlar yani resmen grafikleri çok önemsemeden. Öyle bir ortam var maalesef ki. Doğuş'ta şu bölge iyi bir direnç, 223 TL bandı. Dip seviyemizde 207 TL arkadaşlar. Bu ikisi arasında şimdilik bir mücadelesi var diyelim Doğuş için. Ya pozitif değil ama görüntü negatife daha yakın.
Türk Hava Yolları 0'a 0 bir kapanış. Yani buradaki kutu Türk Hava Yolları'nın dibi olması lazım artık. Burası da dibi olamayacaksın. Neresi olacak? Merak ediyorum. Bu bölgeyi önemsiyorum. Bence maliyetlenmek adına da güzel bir alan. Yani özellikle uzun vade arkadaşlar, düşünen arkadaşlar için kademeli ilerlemek adına bence güzel bir alan. Tabii ki yatırım tavsiyesi içermiyor. Kendi kararınızla işlemlerinizi yapın arkadaşlar. Ama ben bu alanı oldukça önemsiyorum. Bakın. Çünkü daha önce burası direnç olarak da çalışmış güzel bir bölge. Çok temiz bir bölge olduğunu düşünüyorum. Yakın takip ediyorum THY'yi. Umuyorum o istediğimiz hareketini başlatacak. Endekse de can suyu olacak. Birleşim 14-15. Birleşim gün içinde güzel bir yukarı atak yaptı 15'lere kadar ama red yedi. 13.86 üzerinde kaldıkça bence çok potansiyel. Yani 16.24'lere kadar bir atak beni şaşırtmaz. 13.86 üzerinde kalsın. Ben yukarı bir atak göreceğimizi düşünüyorum. Ülker hayal kırıklığıydı bence 2 gündür. 200 günlük ortalama üzerindeyiz evet ama aldığımız %6'lık tepkiyi dün %5'lik bir tepkiyle geri verdik. Yani 2 günde o bir günde aldığımızı geri verdiğimiz bir ortam var şu an. Çok negatif oldu tabii ki. Ya yine milimetrik olarak değdik MA200'e. Yarın sert bir yükselişle buradan artık çıkmamız lazım. Yoksa aşağı kırılacak MA200. 2 gündür gelen satışlarla 127.7 dip destek seviyemiz. Onur'da da bir nebze hayal kırıklığım var açıkçası. Şöyle ki buradan çok net yukarı yapması gereken bir şirket olduğunu düşünüyorum. Kırmızı kutudayız. Kanal orta bandındayız. Likidite de alındı. Bugün yine bir kez daha likiditeyi aldı. Yani yukarıya sarı kutuya doğru bir atak lazım. Yani 84-85 bandına doğru. Bence bir hata lazım. Bugün bekliyordum açıkçası. Ama yapmadım. Hatta gün boyu yerinde saydığı bir ortam vardı Onur'un. Yarın umarım bu hatayı yapacak. Yani 78-25 altı kapanışlar Onur için çok negatif olur. Umarım bunu bize göstermeden yukarı yönlü hatanı yapar diyelim. Tarkim'in zayıf görünümü devam ediyor. Yani şu Tarkim'in günlük mumlarına bakın. 405 TL güncel destek seviyemiz. Buradan toparlarsak 448'lere kadar önümüz boş. Umuyoruz ki toparlayacak. Hani hocam umuyoruz falan diyorsun sürekli. Böyle analiz mi yapılır diyeceksin ama analizlik bir şey de artık çok kalmıyor yani. Ummak zorundayız. Şansımız yaver gitmeli. Yani şansımız yaver gitmeli çünkü incelediğimiz hisseler operasyona denk gelmemeli. Ummalıyız çünkü o gün sevgili tahtacılarımız, sevgili patronlarımız bize herhangi bir kazık atmasın diye bir ümidimiz olmak zorunda. Yani mücadele ettiğimiz yapı bir tek ayılar değil.
Sert bir yapı. O yüzden şansa da çok ihtiyacımız var. Ummaya da çok ihtiyacımız var arkadaşlar. İnsanlar öyle bir küstürdüler ki borsaya. Ben böyle bir dönem hatırlamıyorum yani. Herhangi bir finansal piyasada, kriptoda bile inanılmaz düşüşler var. Ama kriptodaki insanlar bile bu denli küsmediler camiaya karşı ya da piyasaya karşı. Haklı olarak borsada ciddi bir çekince ve negatiflik var. Forte kanalı aşağı kırdı artık yani. Ya sert bir mumla gelip 46.08'in üzerine atacak ya da düşüş devam edecek. Görüntü negatif şu an yani bir 41'lere kadar inebilir. Forte tamamen negatif arkadaşlar şu an. Kısa vadede çok öyle aceleci olmamak, riskler almamak lazım bence. 46.08 üzerinde kapatana kadar. Kontrol 40.90, o da negatif. İki seviye arasında sıkışmış. 36.58'e kadar bence inme durumu var. 47'yi geçerse de ben pozitife dönerim ama şimdilik bu iki seviye arasında her şeyi yapabilir. Kısa vadede bunun da negatif gözüktüğünü düşünüyorum. Orta uzun vade için bence güzel toplama alanları. Ama dediğim gibi kısa vadede acele edilmemeli. Egeen ana desteğinin de altında kapattı bugün. Yani 9800'den daha önce çok dönmüştüm. Ama yine onun altında bir kapanış geldi. Bakalım yarın sert bir dönüş gelecek mi yoksa bu düşüşü onaylayacak mıyız? Egeen tarafında. Yani buraları bence görmemesi gereken bir şirketti. 18 binlere gitmiş bir şirketin yeniden 9 binlere gelmesi. Üzücü tabii ki arkadaşlar en hafif deyimiyle. Ki bu süre içerisinde iyi bilanço açıklandı, temettü haberi verildi, ne bileyim yani pozitif gelişmeler de oldu ama tepeden abi yüzde, dur yanlış şey, bir türlü ölçemiyoruz. Ama tepeden abi %48'lik düşüş yaşadık. Üzücü dediğim gibi. Ege'nde 9820 üzeri sert kapanışlar, güçlü kapanışlar lazım. Astor da destek altı kapattı. Yani 71.20 idi desteğimiz. Bugün 70.70 kapattı. Tam kanal orta bandındayız yani. Milimetrik olarak kanal... Aa, özür diliyorum. Şimdi bunu düzeltince kanalı aşağı kırdığımızda görmüş olduk. Destek kırıldı arkadaşlar. <laughs> Kırıldı derken burası kırılıyordu. Heh. Destek kırıldı. 71.20'nin üzerine atmamız lazım. Yoksa bir 67.45 hareketi gelebilir. Yani şu mumlar sadece kırmızı görüyoruz son zamanlarda. Yani şuralara bakın. Sadece kırmızı görüyoruz gerçekten. Nasıl bir dönemin içindeyiz? Sıktı artık yani gerçekten sıkıldık artık. Keyif alamıyoruz borsadan. Sıfır keyif. Umuyoruz ki <laughs> yine umuyoruz ki düzelecek yani. Borsada kaybedilen yine borsada kazanılacaktır ümidimiz var.
67.45 destek, 71.20 direnç seviyemiz arkadaşlar. Yani bugün desteği kıran hisseler var. Umarım bu fake çıkar da yarın yukarı yönlü hareketler görürüz. Borusan 431 TL. Borusan hareketleri de negatif. Daha önce Borusan'dan da bahsetmiştik. Haftalıkta 500 üzerine yerleşmeden negatif Borusan demiştik. Güncel durumda 415 TL destek seviyesi, buradan tepki bulmalı. Mia Teknoloji'yi haftalık bazda dolar bazlı takip ediyorum. 1.16 dolar altında, 1.15 miydi? 1.16 miydi bakalım. Şöyle yapalım. 1.16 destek seviyemiz. Burası altında haftalık kapanış istemiyoruz. Bir tepki istiyoruz. Şöyle 1.25 1.30'lara doğru bir tepki istiyoruz. Miatek'te bu beklentiyle takibe devam ediyorum. Ben 1.16'nın korunacağını düşünüyorum Miatek'te. Odin bugün çok satış yiyenlerden biriydi. 79.65. Yani düşeni kırmaya çalışıyor. Kıramadıkça satış yiyor. Bakın 4 gündür aynı olay var. Bugün tam 100 günlük ortalamada kapattık. Yarın bir tepkiyle düşeni kırabilirsek haftanın geri kalanı güzel olabilir. 75-85'e kadar çekilmeler de bence normaldir. Çünkü iyi bir düşen bu. Kırmaya çalışacağız dediğim gibi. Umarım düşmeden kırarız orayı. Agrot 12.69, Agrot da negatif, 13.44 direnç. Dün red yedik, geri geldik, 12.43 destek. Yine aynı durum arkadaşlar. İki seviye var elimizde. Hangi tarafa kırılım gelirse yön o tarafa gidecek gibi gözüküyor. Bu kırılımlar iyi bir mumla olmalı ki yönü belli etsin arkadaşlar. İyi bir mum şart. Smart 27.40. Smart'ta da görüntü negatif. Yani bakın önemli çizgiyi kazanmıştık. Çok hızlı geri kaybettik yani. O da saçma bir durum oluyor. Yani şeye bakabiliriz. 4 saatlikte Fibonacci 0.618'e falan gelmiş olması lazım diye düşünüyorum. 786'ya yaklaşmış. Aynen öyle, tam düşündüğüm gibi. 27-26 yakın destek olarak görebiliriz. 28-20'lerin üzerinde kalmalı bence Smart'ta. Hatsan daha nereye kadar düşürecekler merakla izliyorum Hatsan'ı. Güncel görüntü tamamen negatif arkadaşlar. Kısa vadede çok bir işlem yapmamak, uzun vadede de ki ben uzun vadede Hatsan toplayan birisiyim. Tüm kurşunlarınızı bir anda atmamak lazım. Parça parça, yavaş yavaş yani. Yani ben uzun vadeli Hatsan toplayan birisiyim diyorum ama bir tek Hatsan'la toplamıyorum. Hatsan'ın ağırlığı diğerlerinin ağırlığı yani farklı. Ya bu çünkü Twitter'daki kitle tarafından yanlış anlaşılıyor. Ben bütün paramı sanki Hatsan'a atıyorum da ondan çarpı 20 bekliyormuşum gibi bir algı var Twitter'da. Siz öyle anlıyorsunuz demiyorum da Twitter'da roketçiler var ya, onlar bütün algıları değiştirdiler. Uzun vade portföyümde bulunan şirketlerden birisi diyeyim ben. Ama bir yatırım tavsiyesi içermiyor tabii ki. Ben de yanılabilirim. Belki tırt bir şirkettir. Ben boş boşuna topluyorumdur. Siz kendi kararınızı kendiniz verin sevgili dostlar.
Hareket 68.30, hareket 66.95 ana destek. Hareketin heba olan bilançosu daha ne kadar heba olacak onu bekliyoruz. Ama ben piyasa toparlandığında ilk toparlanacak şirketlerden birisi olacağını düşünüyorum. Çünkü mükemmel bilanço heba oldu. Yakın takibim devam ediyor. Altınay 88.75. Altınay'da dün yükselen trend kırıldı. Bugün bir onay alındı. Bir düşüş görüntüsü var açıkçası. 85.65'lere kadar düşüş gelebilir. 85.65'lere kadar düşüş şaşırtmaz açıkçası. Şu dip hatta belki 85.20'ler, 85'ler görülebilir. 85'ten dönemezsek şu dibe kadar yolumuz açılabilir, 73'lere kadar. O yüzden 85'in altını görmemek önemli. Gesan 39 TL. Gesan'da da negatif durum devam ediyor arkadaşlar. 38.22 altında kapanışla düşüş derinleşir. 46.64 kırılmadan da Gesan'dan bir şey olmaz diye düşünüyorum. Alfas feci sıkışmıştık. O feci sıkışma devam ediyor yani. Hala bir yön belirteci yok. Bakın şöyle bir görüntü var. Aşağıda 49 TL, yukarıda 52.30 kırılım seviyeleri arkadaşlar. Bekliyoruz bakalım şu nefis sıkışma ne zaman son bulacak. Kırılana kadar beklemek lazım. Alves'te düşüş, güç kaybı devam ediyor. Yeşil kutu altına indiği zaman her şey olabilir, dikkat edelim demiştim. Çünkü benim burası muhtemel dip seviyemdi. Burasının altında kapatıyorsa eğer anormallik vardır. Anormallik varsa da uzak durmak lazım. Nitekim 38'lerde kapattı, 33'lere kadar geriledik. Hala da anormallik var arkadaşlar. Dikkat edin. Endeksteki anormallik Alves'te de var. Ve Ereğli bir diğer anormal düşüşün sahibi. Yani çok seri halde 54'ten 47'ye indik Ereğli'de de. 46.86 ana desteğimiz. %12'lik kaybımız var. 200 günlük ortalamada dibimizde zaten 47.27. Buralardan bir tepki alması şart arkadaşlar Ereğli'nin. Tepki almalı ki yukarı yönlü bir dönüş sinyalleri olsun. Yoksa görüntü negatif olacaktır sevgili dostlar. Bugünlük benden bu kadar arkadaşlar. İstek hisselerinizi yoruma yazmayı unutmayın. Akşam grafiklere beraber bakarız. Orada da yorumlarız. Twitter'dan da takip edin. Telegram'dan da takip edin. Oradan da istek hisse analizleri yapıyorum. Açıklamada bütün detaylar yer alıyor. YouTube katıla bekliyorum. Ve finansal danışmanlık ve Dantes Price Action eğitim seti için mail atmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Görüşmek dileğiyle. Bye bye.